Nefis, çıtır çıtır bir mercimekli börek yaptım. Evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz bu böreği yapıp buzluğa atın. Ani gelen misafirleriniz için hazır ikramlığınız olsun. Bir adet soğanı küçük küçük doğradım. 4 yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte tavaya aldım, kavurmaya başladım. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ettim. Kokusu çıkana kadar karıştırdım. Bir su bardağı kadar haşlanmış yeşil mercimeği tavaya ekledim. Bir miktar kavurdum. Yeşil mercimeğin protein zenginliği yanında farklı lezzetiyle tadanlar mutlaka tarifini soracaktır. Tuz, karabiber ve pul biberi ilave ettim. 2 dakika daha kavurduktan sonra ocağın altını kapatıp iç harcını soğumaya bıraktım. Böreğin sosu için 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı sodayı karıştırıp kenara aldım. Tezgahın üzerine bir adet yufkayı serip üzerine sostan her yerine gelecek şekilde yumurta fırçası yardımıyla sürdüm. Yufkayı ikiye katlayıp tekrar sos sürdükten sonra iç harcından döktüm. Rulo şeklinde sarıp 4 parmak genişliğinde kestim. Pişirme kağıdı serili tepsiye dizdim. Tüm yufkalar bitene kadar aynı işlemi gerçekleştirdim. 3 adet yufkadan yaptım. Dilerseniz iç harcını bir miktar arttırıp adet sayısını çoğaltabilirsiniz. Bu böreğin en önemli püf noktası sosun yufkanın her yerine eşit şekilde sürülmesidir. Bu şekilde dışı çıtır, içi de yumuşak bir börek elde edeceğiz. Üzerine yumurta sarısı sürüp susam ve çörek otu serptikten sonra 180 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.